Efendim herkese merhaba. Bir hafta çok çabuk geçti diyeceğim ama geçen hafta Cuma günü Işık Ökte'yi konuk etmiştik. Bu hafta Perşembe gününe orijinal olması gereken yere aldık. Ama bir hafta içerisinde e, Işık Ökte'nin kulaklarını üç tane önemli piyasa ismiyle çınlattık. Önce Atilla Yeşilada ile çınlattık. Atilla Yeşilada dedi ki yani ben içsel nedenlerle Türkiye'de bir miktar satış gelmesini bekliyorum dedi. Dolayısıyla dışarıda faizlerin ne olacağı konusu bizi çok ilgilendirmeyebilir dedi. Pazartesi günü Murat Sağman'la konuştuk. Murat Sağman hala piyasalar bardağın yolu tarafından bakıyor derken dün de Cüneyt Paksoy teknik olarak bir resim çekti. Teknik resimde de gözüken o ki piyasalar olumlu havayı devam ettirme isteğinde. Ama bugün Işık Ökte ile biraz daha onun hep üzerinde durduğu bir konuyla e, devam edeceğiz yolumuza. Işık, önce yayına hoş geldin diyelim.
Sağ ol, sağ ol Artunç.
Ardından da şu orijinal konunun sağ ol, e, başlığını ben vereyim.
İyi haftalar diliyorum herkese.
Sen lütfen detaylarını anlat. Bankacı endeksi e, Borsa İstanbul içerisinde e, satış yemeye, değil mi? Yabancı tarafında satış yemeye devam ediyor. Bunun anlamı ne, nedeni ne, niçini ne, niçin önemli bu?
Evet, e, Artunç, bu şu şekilde önemli. Dün e, borsamızda e, iki tane kurum üzerinden e, bankacılık endeksimizin yüzde altmışına yakın ağırlığını oluşturan iki tane banka, Garanti ve Akbank'ta yetmiş milyon lot e, net satış yapıldı. Bir gün, bir gün içinde. Bu piyasanın normalde küresel bazda e, satış yemediği, yani piyasaların küresel bazda satış yediği bir gün değil. Bizim piyasamız satış yemiyor. Yani bizden bir fon çıkışı ya da İ M İ A fonlarından para çıkışı yok. Fakat böyle bir yetmiş milyon lotluk bir e, para çıkışı var. Bunu normal karşılamamız e, olası değil tabii ki. E, bu yani büyük bir fonun Türkiye'den, bankacılık sektöründen direkt olarak fiyata bakmadan çıkışı anlamına geliyor. Böyle zamanlarda biz piyasa profesyonelleri olarak bu hareketleri takip ederken e, bu hareketler neden oluyor diye sorarız. Bir de yani bankacılık sektörü şu anda Artunç, iki bin bir bankacılık krizinin dip noktası iki bin iki senesinde piyasaya karşı, Exbank piyasaya karşı oluşmuştu. Biz o noktanın da aşağısındayız. Yani bankacılık sektörü sadece sınai sektöre karşı değil, piyasaya karşı da iki bin bir bankacılık krizinin aşağısında işlem görüyor. Şimdi bunu zaten normal karşılamamıza zaten imkan yok da Birilerinin gelip böyle bir yoğun satışı dünya piyasalarında hiçbir şey olmadığı bir gün yapıyor olması bence bizleri biraz rahatsız ediyor olmalı. Evet, dünya bankalarında inanılmaz bir para çıkışı var. Amerikan bankalarından da para çıkışı var. Para Nasdaq'a kayıyor, para tüketim hisselerine kayıyor, para perakende hisselerine kayıyor. Hatta şu anda bugün United Airlines, biliyorsun Amerika'nın üç büyük e, havayolu şirketten biri, otuz altı bin çalışanını ücretsiz izne çıkarmak zorunda kalabileceğini açıkladı.
Evet.
Yani aynen o uzun zamandır konuştuğumuz gibi A B D'de havacılık sektörü nakit e, yaratamadığı için e, büyük bir ihtimalle Fed ve hazine tarafından kurtarılmak zorunda kalacak. Böyle bir ortamda bankacılık sektöründe evet küresel satışlar var ama baktığımız zaman bizim satışların gerçekleştiği yer, mesela insanlar niye Ereğli satmıyor, alıyor? İnsanlar niye holdingleri, Koç'u, Sabancı'yı satmıyor? İnsanlar niye başka sektörleri satmıyor da bankacılık sektörünü satıyor diye sorarsak iki tane ana konu bana geliyor.
Hmm.
Bunlardan bir tanesi Türk ekonomisini şu anda biz Covid döneminde bir şekilde istihdam ve büyüme yolunda tamamen bankacılık sektörü üzerine bir yük bindirmiş durumdayız. Bir, bir kere bundan bir artık uzaklaşmaya başlamamız lazım.
Hmm. Hmm.
Aktif rasyosunu yapacağım diye bazı bankalarımız yurt dışından gidip sendikasyon almaya başlıyorsa bunun bazı iki bin yirmi bir senesi için negatif anlamlara gelebilecek bir düzen olduğunu yabancı kurumsal yatırımcı ki şu anda hala yüzde elli üzeri takasta bankacılık sektörümüzde bunu böyle e, algılıyor olabilir. İkincisi de bizim bankacılık sektörümüzde uzun zamandır konuştuğumuz şu kötü banka olayı. Ernst and Young geldi, çok güzel bir e, şey yazdı. Sorunlu kredilerin dışarı çıkartılması. Bunun üzerine nedense biz hiçbir yol alamıyoruz artık.
Hmm.
Sürekli bir, bir iki senedir bir şeyler yapıyor gibi görünüyoruz.
Hmm.
Fakat sonra ne sermayedarlar kendi e, ceplerine, ellerine atmak istiyorlar, ne devlet hazine üzerinden tahvil çıkarmak ve uzun vadeli bankacılık sektörünü desteklemek istiyor. Hiçbir şey yapmıyoruz. E bu dönemde de kimse sorunlu kredilerin Türkiye'de yüzde beş olduğuna inanmıyor. Adam geliyor diyor ki ya diyor kurun oynaklık oranı, zımni oynaklık oranı yüzde ikilere düşmüş.
Hmm.
Yüzde ikilere düşmüş, altı seksen beş altı seksen altı bandında bir kur var.
Bankacılık sektörünü diyor ki ben, ben bu ülkede niye yani bankacılık sektöründe pozisyon tutayım diye fiyata bakmadan satıyor. Artunç, bir fon yöneticisinin iki bin bir likidite krizi altında relatif göstergelerde banka satıyor olması bana Türkiye'nin uzun vadeli büyüme eğrisi.
Hmm.
Çünkü kamu bankalarının büyüme oranları yüzde yüzün üzerine yükseldi. Yüzde yüzün üzerine yükseldi kamu bankalarının e, kredi büyüme oranları.
Kredi büyüme oranları.
Biz iki bin yirmi bir senesinde nasıl büyüyeceğiz? Biz iki bin yirmi bir senesinde Avrupa mesela bu sene yüzde sekiz ile dokuz buçuk küçülecek diyor herkes. Ama ne oluyor? Avrupa ekonomisi gelecek sene bütün modellerde yüzde altı buçuk yedi büyüyor gözüküyor. Biz şu anda diyoruz ki dünyada bir tek büyüyen ülke Çin'le beraber biz olacağız. Öyle bir iddiamız var ve şu kredi oranları da onu gösteriyor. Bazı modeller hala I M F modeli, Goldman Sachs modeli yüzde beş daralma gösterirken bizim kredi büyüme oranlarımız büyüme gösteriyor. Ama biz iki bin yirmi birde arabanın yedinci vitesi yok ki atacak. Bizim onun için B D D K yetkililerimizin biraz dikkatli olup Artunç, biraz bu olaylara ya bir hani altıncı viteste böyle arabayı yokuş aşağı sürüyoruz.
Evet.
Bir gidelim bir beşinci vitese atalım. Ya ülkede tamam biz yüz seksen milyar KOBİ'lere yardım ettik, elli milyar esnaf sanatkar küçük işletmelere yardım ettik filan. Bir elimizi at, e, şeyden çıkaralım, beşinci vitese gerileyelim diyebiliyor olmamız lazım. Bak Artunç, bunu dersek bankacılık sektörünün rakamlarını çıkardım. Ne kadar içler acısı olduğunu göstereceğim. yirmi üç Mart'ta başlayan Dünya Hisse Senedi rallisinde gelişen ülke hisseleri ve M S C I dünya hisseleri dolar bazında yüzde kırk bir. İkisi de aynı yere geldi. İ M de yüzde kırk bir, M S C I dünyada. Nasdaq tabii ki yüzde elli üç rally ile başı çekiyor dolar bazlı. Bizim M S C I Türkiye endeksi sadece yüzde yirmi üç yukarıda, İ M yüzde kırk bir yukarıdayken. Ama baktığımız zaman BIST tüm endeksimiz, yani üç yüz yirmi üç hisseyi içine alan BIST tüm endeksimiz aynen gelişen ülkeler kadar rally etmiş.
Evet.
Biliyor musun Artunç? Yüzde kırk bir.
Anladım.
Hiçbir geri kalışımız yok. Bankalar sadece yüzde on beş. Çok dikkatli olmamız gereken zamanlar, bankacılık sisteminin üzerine çok fazla gelmeye başladık.
Evet. Şimdi bu tabii önemli bir konu. Ee, bunu hani daha böyle bu işleri dışarıdan e, takip eden ama yatırım da yapmak isteyenler için basitleştirmek adına soracağım. Lütfen bir yanlış yaparsam yanlışımı düzelt.
E, şöyle ki şimdi bankacılık endeksi yükselmeden borsa yükselmez söyleminde yan kağıtlarla borsanın yükseldiğini gördük ama e, Türkiye borsası normal şartlar altında yüzde kırk biri hatta yüzde ellileri yakalaması gerekirken bankalarda yükselseydi bunun altında normal gelişen piyasalar ortalamasının altında kaldı.
Gördük.
Çünkü bankacılık sektörü borsadaki ana yükselişi desteklemedi. Bu bir. İkincisi, yabancı yatırımcıların biz elbette belli başlı blue chip dediğimiz Türkiye'nin iyi şirketlerinde yatırım yaptığını biliyoruz ama en regüle, en uluslararası standartlarda sektörü Türkiye'nin yüz akı hep bankacılık sektörü olmuştur. Bankacılık sektörüne yabancıların bu kadar uzak duruyor olması dediğin gibi kredi büyümesine bağlı. Bu acaba kur üzerinde bir baskı yaratacak mı? E, hisse senetleri üzerinde e, tekrar bir kredi e, problemi yaratacak mı gibi soruları beraberinde getirdi. Benim sorum şu, şu bu noktadan sonra. Bugün e, sabah Ahu'nun yayınına çıktım. Orada da e, sordum, naçizane bir cevap verdim ama senden merak ediyorum e, cevabını. Borsanın yükselişi üzerinde önümüzdeki dönemde Merkez Bankası'nın faiz indirimlerine ara vermesinin ardından bir arttırım yapması olasılığı bir etki yapabilir mi? Yaparsa eğer bir faiz arttırımı Merkez Bankası bilmiyorum yapar mı yapmaz mı? Bu yurt dışında bir faiz indirimi gelmeden borsa üzerinde ciddi bir olumsuzluk oluşturabilir mi sence?
Evet, şimdi Artunç, yine sevgili arkadaşlarımız Londra'dan rapor yazan Goldman Sachs ile başlamamız lazım.
Hı hı.
Goldman Sachs son enflasyon e, rakamından sonra TÜFE ve çekirdek enflasyondaki kötüleşmeyi gördükten sonra Merkez Bankamızın dördüncü çeyrekte faiz arttırımlarına başlayacağını öngören bir rapor yayınladı.
Evet.
Bunu sen de gördün, hepimiz gördük, ajanslarda okuduk.
Evet.
Bunu ilk defa yazan Goldman oldu. Şimdi şöyle bir baktığımızda bizim Merkez Bankamız bin beş yüz yetmiş beş baz puan faiz indirimi sonrası şu anda şöyle bir resimle karşılaştı. Bizim Merkez Bankası böyle bir şey beklemiyordu.
Hı.
Kamu banka büyüme oranlarının yüzde yüz yirmilere, yüzde yüz otuzlara çıkacağını Merkez Bankamız öngörebilir mi? Göremez. Çünkü o Ankara'nın aldığı önlemlerle gelişen bir şey. Merkez Bankamız buna reaksiyon gösterebilir. Şimdi Merkez Bankamız enflasyonun, çekirdek enflasyon düşmeye başladığı ortamda enflasyonun yüzde yedi sekizlere çekileceğini öngörerek bu hareketleri yaptı.
Şimdi bu hareketin tersi gelirse, ki geliyor şu anda. Ya şu anda Artunç sen Sayın Uysal'ın verdiği yüzde yedi nokta dört rakamına inanan, kredibilitesi olan bir ekonomist gördün mü? Ben görmedim. Şu anda ortalama yüzde dokuz buçuk on bekliyor. Kötümserler yüzde on iki bekliyor yıl sonu. Hiç önemli değil. Rakam yani nerede geldi ya, yüzde dokuz buçukta da gelse, yüzde on ikide de gelse bir şey yapılması lazım.
Yüksek. Evet.
Bir şey yapılması lazım. Ve biz ne yazık ki kur sabit gidiyor diye, yani önemli değil, altı seksen beş altı seksen altıda bak takılıyoruz. Bir şey yapmamamız lazım diyemeyiz. Çünkü kur oynaklık oranları bir I M F X, yani dolar bağımlılığı olan bizim gibi, bizim dolar bağımlılığımız var ülke olarak, enerji,
Dolar borçlanmamız gerekiyor.
aynen çok güzel söyledi. Böyle bir ortamda zaten yabancı kurumsal da bunun için banka satıyor. Böyle bir ortamda adam diyor ki Türkiye'nin iki tane çıkış yolu var diyor. Ya diyor faiz arttırımlarına başlayacak. Faizler için kötü. Değil mi? Faizler buralarda kalır mı? Merkez Bankası faiz arttırım döngüsüne girse. Ya da diyor yurt dışından para bulmak zorunda kalacak. Ya o yani gidecek milyar euroluk eurobond'a çıkacak ya da atıyorum bir uluslararası e, kuruluştan uzun vadeli portföy e, yani uzun vadeli portföy getirisi gibi olmayan ama uzun vadeli bir anlaşma imzalayarak para bulacak. Bir şey yapması gerekecek. Sen, senin sorun çok güzel bir soru ama yine bankacılık sektöründeki satışların ana nedeni de o soru Artunç.
Evet.
Ben bunu yani son zamanlarda Türkiye'nin bir numaralı konusu bu. Fazla yani ben dün gerçekten ee, Ak ve Garan'daki yetmiş milyon lot satışı görünce biraz tüylerim ürperdi. Baktım piyasaya, başka hiçbir yerde problem yok. İnsanlar perakende almaya devam ediyor. Ülker bisküvi alıyor, Bimaş alıyor, otomotivde problem yok. Koç'ta yok, Sabancı'da yok, Turkcell'de yok, Türk Telekom'da yok. Yani Artunç artık bizim bir B D D K'nın üst düzey yetkililerinin bir karar verip ya biz belki de bu aktif rasyosunu çok şey bir hale getirdik. Belki de bu aktif rasyoda bir geri dönmemiz lazım. Bunun kalıcı bir şey olmadığını insanlara söylememiz lazım. Bak o zaman ben sana söyleyeyim. B D D K'dan şu açıklama gelsin. Bankacılık endeksi o sabah yüzde beş yukarıda açılır.
Evet.
Önemli bu. Kriz dönemleri ya da ekstrem dönemlerin ekstrem kararlar ve önlemlerle birlikte anılması gayet normal. Ama her ülkede olduğu gibi belki bizde daha fazla çıkış stratejisinin de doğru anlatılması lazım.
Çok haklısın.
Çünkü biz dolar basamıyoruz ve dolara ihtiyacımız var. Önümüzdeki dönemde bu bankalar üzerinden kredi büyümesinin maliyeti ne tarafta olacak göreceğiz. Şimdi enflasyonda, yani esasında geleceğimizden çalınması şeklinde ortaya çıktığı gözüküyor. Son bir soru sorayım. Şimdi bu e, zaman zaman çok konuşuldu. Ekonomiler e, kapatılmayacak ikinci dalgada gelse e, Covid'de diye. E, Amerika maalesef zaten çok kötü durumda. Avrupa'dan bile kötü durumda gözüküyor. E, Çin biraz toparlayacağım dedi ama Çin de sanki orada da devlet hisse senetlerini biraz manipüle ediyor gibi bir durum var. Ne düşünüyorsun? Yani bu e, değil mi?
Kesinlikle ediyor.
Yani bu, bu, bu önümüzdeki dönemde e, Covid konusundaki gelişmeler, ekonomiler kapanmasa bile e, bir etki yapabilir mi? Ya da ekonomileri kapatmak mecburiyetinde bırakabilir mi? Ağustos yaklaşırken esasında en önemli sorulardan bir tanesi bu. Çünkü hep şunu söylüyorduk. Ya işte olumsuzluğu gördük. Bir süre acaba Ağustos'a kadar rahat gider miyiz? Ondan sonra ne olur diye Ağustos'a artık yavaş yavaş geri sayıyoruz.
Evet. Artunç, bu soruyu şöyle cevaplayacağım. Dünyanın en önemli iki ekonomisine bakmamız lazım. Bunlardan bir tanesi A B D. Şu andaki gelişmeler A B D'de, özellikle Florida ve Texas eyaletlerinde ki gelişmeler insanın tüylerini ürpertiyor. Ee, bu gelişmelere karşı Trump nasıl bir cevap veriyor? Ekonomiyi kapatmayacağım cevabı veriyor. Çünkü Kasım ayı seçimlerine giderken o bir anda otuz milyon yeni işsizin yaratıldığı on haftalık sürece girmek istemiyor. Ekonomiyi kapatmayacağım diyor. Caddelerde, sokaklarda Trump'ın cumhuriyetçi e, destekçilerinin olduğu ve inanılmaz büyük gösterilerin ekonomi kapanmasın diye yapıldığı yerler var. Fakat bazı yerlerden, Amerika bloglarından takip ediyorum. Bazı yerlerde yine hastaneler tamamen dolmuş durumda. Şimdi bu e, fazla konuşulmayan bir etken. Çin hükümetinin verdiği, yurt dışına verdiği bilgilere, Xinhua Haber Ajansı'nda çıkan bilgilere inanan insanlardan değilim. Yani Komünist Parti'nin sonuçta hepimiz biliyoruz politikasını. Fakat bir şeye inanılmaz inanıyorum. Çin hükümeti Fabrikaları yetmiş bir tane ilde hepsini açtıktan sonra geri dönemez. Onun için Türkiye'nin önemli bir rüyası vardı ya.
Hmm.
A B D'de Trump seçilirse bir dört senelik dönem kadar Çin'in, A B D'nin Çin üzerinden yarattığı tedarik zincirinin birazı bize gelir filan. Şu anda onun tam tersi bir şey oluyor.
Hmm.
Çin Asya ülkelerinden, yani Asya ihracatçı diğer ülkelerden, Avrupa'ya, Amerika'ya ihracat yapan diğer ülkelerden piyasa kazanmaya başladı. Şu anda oyunu Çin kazanıyor. Çin piyasa rallisinde devlet fonlarının trilyonlarca yuanlık alımının yanında şu anda dünyanın kazanan ülkesinin Çin olmasının da bu E M nasıl yüzde kırk bir rallide M S C I dünyaya yaklaştı?
Evet.
Çin. bir bölü üçü Çin yani E M endeksinin.
Evet.
Burada bizim anlamamız gereken şu: ekonomiler dünyanın iki büyük ekonomisinde kolay kolay ikinci dalgada gelse kapanmayacak. İnsanlar şu anda alıştılar. Artık diyorlar ki kardeşim evet bizim sağlık sistemimiz çöktü. Ya Amerika'nın bazı e, ilçelerinden, bazı yerlerinden gelen haberler gerçekten çok kötü yani. E, hani biz sadece böyle hani barlar kapandı, restoranlar işte New York valisi restoranlara içeride oturmaya izin vermedi filan. Biz o haberlerin şeylerini görüyoruz. E, en, evet aslında şu anda çok çok kötü durumda olan yerler var.
Magazin on. Evet.
İkinci dalganın başladığı. İnşallah Türkiye'ye böyle bir şey olmaz. Biz de çünkü üretim zincirimizi döndürmeye başladık. Biz sadece turizm sektöründen kaybettiğimiz yirmi beş milyar doları, bu sene çünkü otuz bir milyar dolar diyordu ekonomistler, altı yedi milyar dolar gelecek. O rakamı nereden çıkarabileceğimizi ciddi ciddi düşünmek durumundayız. Bence ikinci dönemde konuşacağımız en önemli konu Artunç seninle bu dolar ihtiyacımızı nereden karşılayacağımız olacaktır.
Tam da esasında e, o konuya geldik. Yani ben biraz önce söyledin, çıkıp yurt dışından borçlanmamız lazım. E, hazine e, bu dönemde hiç borçlanmayı denemedi. E, Eurobond da e, çıkmadı. Enteresan bir dönem. E, içeriden ve bankalar aracılığıyla bunu yapmaya çalışıyor. E, bir hafta sonra e, yarın Atilla Yeşilada'dan başlayarak bu konuyu konuşalım hakikaten. Bundan sonra borçlanma maliyeti, borçlanma cinsi, borçlanma vadeleri nasıl olacak ve bunun finansal piyasalar üzerindeki etkisi nasıl olacak?
Artunç, şunu söyleyerek bitireyim. Makro risk primimiz son on günde dört yüz kırk baz puandan beş yüz iki baz puana yükseldi. Farkındasın değil mi? Onun fiyatlaması işte.
Tekrar C D S'ler tekrar yükseldi.
Bu onun fiyatlaması.
Aynen öyle. Evet. Ee, yurt dışında olumsuzluk algısı artmadan bunun oluyor olması Türkiye spesifik bir e, olumsuzluğu bir miktar ifade ediyor.
Türkiye spesifik oluyor bu.
Çok yakından, evet, çok yakından takip etmemiz lazım.
Evet.
Işık Ökte, çok teşekkür ediyorum verdiğin değerli bilgiler için. Gelecek Perşembe tekrar görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.